Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz burçların kahve fallarına bakıyorum. Bugünkü burcum Başak Burcu. Sevgili Başak Burcu, yükselen burcu Başak Burcu olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan sizler için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Aleme yeni katılanlar, alem olanlar, arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları, beğenileri benim için çok önemli. Kişisel bakımlar için ve bilgi için bana tek yerden ulaşabilirsiniz. Instagram'ım H C R R sıfır altı. Bununla birlikte videonun sonuna Hacer'le Tarot kanalımı bırakacağım. Tarota ilgi duyuyorsanız bir bakmanızı tavsiye ederim. Evet sevgili Başak, yükselen burcu Başak Burcu olanlar. Çoğu kişi geride kalmış. Hayatını şekillendirmenin senin elinde olduğunun farkındasın. Ama çoğu kişi sen dışlasan da onları, onlar seni dışlayamıyorlar. O kadar meraklılar ki oradan izleyelim, buradan izleyelim. Anca izlersiniz. Anca izlersiniz. Çünkü senin hayatını sen yaşıyorsun. Kimsenin konuşmasına müsaade etme. Ailede senin hakkında birileri bir konuşma. Ya işte şöyle de yapmış, böyle de yapmış geçirebilir. Sen bunu zaten duyacaksın. Gitgide çevremi daraltıyorum, insanlardan uzaklaşıyorum gibi konuşmalar yapma. Nacizane fikrim. Çünkü sen e, bunlara ne kadar atsan da <laughs> başka birileri sana geliyor. Kafan çok yoğun, kafan ağrımış. İnsanlar yüzünden yorulup bunalmışsın. Açık konuşayım. Çok fazla yormuşlar seni. Zaten fincanın da ben demeden çoğu şeyi sana söylüyor. Şöyle tabağımı bir kenara alayım rahatça. Şunu bir inceleyelim. Oy, yoğunluğa, karışıklığa, kafanın doluluğuna bir bakar mısın sevgili Başak Burcu'm? İşte şimdi sevgili Başak Burcu'm, zihnin hiç susmuyor dedim ya. Sürekli bir koşuşturma, sürekli bir zihnin doluluğu söz konusu. Gerçekten kafan ağrımış. Her şeyi planlıyorsun, telaşlısın, şunu da yapayım, bunu da yapayım. Yoğun bir süreç. Bu yoğun sürece evet hemen şöyle beşli bir vakitte gireceksin. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak düşünebilirsin. Bak burada kalp var. Kalpte de bir birleşme var. Ne demek? İkili ilişkilerde aşk, sevgi olarak söylüyorum. Güven senin için çok önemli. Güvenin kırılmasını istemiyorsun. Bir kere güven kırıldı mı ne ufak tefek ne olursa olsun her şeyi yıkıp atabilecek potansiyele sahipsin. Sevgili Başak Burcu'm, yükselen Başak Burcu. Hiçbir şey olmamış gibi davranamıyorsun. Görmedim, duymadım diyemiyorsun. İnsanlarla yoğun bir sürecim var, koşuşturmam var. Böyle var ya, ama güzel, kötü değil. Kendini geliştirmek için de yeni adımlar atacaksın. Mutluluğa doğru gideceksin. Ee, yeni adımın ne zaman? Hemen de şunu göstermek istiyorum. Şöyle şurada.
Aha. Üçlü bir vakitte ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, otuzu, otuzlu günler olabilir. Üçlü bir vakitte yeni adımlarım var. Aşk, sevgi, ilişkilerde, evliliğinde bir problem olduğunu düşünüyorsan insan bir kişiyi arayabilirsin. Tek bir kişi. Üçüncü faktörler. Anası, danası, kardeşi, arkadaşı akıl veriyor, fikir veriyor, konuşuyor. Üçüncü faktörler seni çok fazla yıpratmış. Şüpheci bir insansın. Her zaman da şüphelerinde haklı çıkıyorsun. Hissiyatlısın. Artık senin e, hislerinle harekete geçmen gayet normal. Şimdi iş, kariyer olarak güzel haberlerim var sevgili Başak Burcu. Teklifler alabilirsin. Bunları yani ortaya koyabilirsin. Ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyebilirsin. Gayet normal. Bunları değerlendirip değerlendirmemek sana kalmış. Hemen şunu da netleştirmek istiyorum. Çok belirgin değil ama. Şurada bir beş rakam var. Beşli bir vakitte düşen birini tutacaksın. Her zamanki gibi herkese destek olmaya devam. Kısa seyahatlerim var ama bu kısa seyahatlerde bile gitgellerde rahatlayacaksın. Çünkü hayata bakış açın değişecek. Hazır ol, sen değişeceksin. Sevgili Başak, kolay kolay değişemem, yeni alışkanlıklar sevmem desen de kendin için değişeceksin. Uzaktan dadının dadısı bilmem nedir, akrabadır, akraba bilmem, zart turt. <laughs> Haberler var. Uzak ama seni ee, bir şekilde etkileyecek, öyle söyleyeyim. Hayatında önemli gelişmelere hazır ol sevgili Başak Burcum. Mutlu olacaksın evet ama önemli gelişmeler var. Öncelikle ben bir çekileyim yani. Ben bir gideyim. Ben hani herkese koşuyorum. Ben hani onlara ekmek istiyorlar ekmek, yemek istiyorlar yemek. Canım gel, öldüm bittim, koş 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 koş. Demişsin ki ben bir çekileyim. Ben bir çekileyim kenara. Aynen bir çekil. Bir dinlen. Bırak üstünü düşünle, düşünsünler. Bırak bizimle muhatap olmuyor. Kendini beğenmiş desinler. Kenara çekilip bir bakacaksın. Aa, kimse yokmuş. Ya belki gördün bunu, belki göreceksin, bilemem. O yüzden önemli bir gelişmeye hazır ol. Dinlenmen lazım. Manevi olarak da yükselebilirsin. Ee, zaten ailevi konularla sürekli meşgul olabilirsin. Yoğunluk var. Kendini mutluluğa hazırla ya. Yavaş yavaş. Çünkü hızlı olmasını hiçbir zaman istemiyorum. Çünkü hızlı olan her şey beni korkutur. Ben de bunu bu şekilde yorumluyorum. Şöyle bir şey. Gözünden çok fazla insan düşmüş. Şöyle bir tur daha bakayım, göz gezdireyim. Evet, seni incitmişler, kırmışlar, ummadığın insanlar ummadığın şeyleri yapmış ve bu senin fazlaca değişime doğru götürecek. Aileye dikkat, yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Diline pat diye bir şey çıkabilir, kaos olabilir. Aman anlatamadım, karşıdaki anlamadı, niye böyle oldu diyebilirsin. Haneyle ilgili değişimli, yani değişebilirsin. İyi ola olsun aramız, değişim yapmak isteyebilirsin ama yani anlaşılmayınca ne fayda? Sadece değişim yapmakla kalırsın. Evet, tamamen değişim yapmakla kalırsın. Sevgili Başak Burcum, ağzından çıkanlara tamamen insanların yanında lütfen kendin için dikkat et. Çünkü insanlar yeteri kadar kötü ve aç çıkarıyorlar. Senin de bir şekilde dikkat etmen lazım. Evet, bununla birlikte kimseye bir şey anlatma, kimseye bir şey söyleme. Çok fazla yara almışsın. Gardını düşürmek istemiyorsun. Hiçbir şey olmasın. Sanki bir savaşın içinde gibisin. Çünkü çok fazla korkmuşsun yapılanlardan dolayı. Hayatın sana sunduklarını sonuna kadar değerlendirmişsin ama gerçekten artık mücadele etmekten yorulmuşsun. Bununla birlikte parasal konularda ilerleme olabilir. Bazen ee, olan biten her şeyin yavaşladığını hissedebilirsin ya da hiç ilerlemediğini hissedebilirsin. Ama bunun geçici olduğunu söyleyebilirim sevgili Başak Burcum. İçindeki o büyük sıkıntı, aileyle ilgili bir problem var, haneyle ilgili bir problem var. Bunu çok güzel bir şekilde atıyorsun. Zaten isteğin, dileğin, arzun hanenin içinden çıkıp geliyor. Atıyorsun ve rahatlıyorsun. Bir tokalaşma, anlaşman var. Sevdiklerini koruma babına gözün hiçbir şey görmüyor. Çok fazla emek vermişsin. Sadece karşılığını almak istiyorsun. Bazen hırslanmak, bağırmak ya da içindeki o siniri atmak onca yıl emeğini heba edebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ailevi konuları çözeceksin. Uzaktan dediğim gibi seni her zaman izlemeye devam edecekler sevgili e, Başak Burcu'm. Aklın karma karışık. Kendinin yani bir kenara çekilmenin tam vakti. Abi gideyim bir kafamı toparlayayım. Bence çok güzel bir zaman. Çevrenle, e, arkadaşlarınla, ailenle, yani onların her şey için kopturup koşuşturuyorsun ama bence kendine zaman ayırdığında inan kazanan sen olursun. Çevrenle uğraşacak iyi bir zaman değil. Bunu söyleyeyim. Bununla birlikte çok belirgin değil. Kafan dağınık, belirli olmadığı için yorumlamayacağım. Kafanın dağınıklığı, dağınıklığı kısa bir süre sonra geçecek. Evet.
Son olarak ise ailevi konularda da çevren konusunda da kenarda kalmakta senin için iyi bir süreç. Evet sevgili Başak Burcu'm, yükselen burcu Başak Burcu olanlar, sizler için kahve falım buraya kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, bununla birlikte ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Bununla birlikte bana kişisel bakımlar için ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım H C R R sıfır altı. Aynı zamanda Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımları video, e, mevcut, dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız sevgili Başak Burçları. İyi ki benim alemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.